Ramazan ayı niçin on bir ayın sultanı olarak nitelendirilir? Halk arasında Ramazan şenlikleri adı altında düzenlenen etkinliklere katılmak doğru mudur? Genellikle güzel organizasyonlar oluyor. Yurt dışında bu gibi etkinlikler olsa da çok az ve bu maneviyatı tadamıyoruz. O yüzden Ramazan geçirmek üzere yaşadığım yerden başka bir yere giderek Ramazan ibadetimi gerçekleştirmem doğru mudur? Yani olabilir tabii. Ramazan şenlikleri derken işte oyun eğlence falan akla geliyor. Ramazan'da oyun eğlence olmaz. Ramazan'ın asıl eğlencesi ibadettir. İbadet, yani Ramazan'ı tamamen ibadete tahsis etmek lazım. Tabii bir takım işte kitap fuarlarının olması, yurt dışında olanlar için bu gerçekten zor bir şey. Ezan sesi duymak çok büyük bir mutluluk kaynağı oluyor. Camilere gidip o kalabalıklarda namaz kılmak. Biz Biz burada olduğumuz için pek farkında olamıyoruz ama yurt dışında olanlar bunun çok büyük sıkıntısını çekiyorlar. Gerçi artık Allah'a şükür birçok yerde camiler oluşmaya ve cemaatler oluşmaya başladı. E, ibadeti yapmak için ben buraya geleceğim diyorsa gelebilir tabii. Türkiye'ye gelmesine herhangi bir sakınca yok. on bir ayın sultanı o bizim yaptığımız niteleme. niteleme. Yani tam bir ayı ibadetle geçirdiğimiz için herhalde o şekilde bir ifade kullanılıyor.